Yaptığımız tabelaların farklı şekiller dikkat ettiniz mi? Birbirinden farklı ortak özellikleri nelerdir? Bu şekiller farklı görünümlere sahip olsalar da her birinin doğru parçalarının uç uca oluşturulduğunu görüyoruz. Ayrıca bu kapalı oluşturulurken birleştirilen doğru parçaları birbirini kesmiyor. Ki gibi en az üç doğru kesmeden uçlarından birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekle çokgen denir. Bu şekilleri de çokgen olarak bu şekil kapalı olmadığı için bir çokgen değildir. Burada ise şekli oluşturan doğru parçaları birbirini kestiği için şekil bir çokgen değildir. De ise şekli oluşanın doğru parçası olmadığını bu şekilde bir çokgen değildir. Sayısına göre isimlendirilirler. Oluşan çokgene üçgen, dört doğru parçasından oluşan çokgene dörtgen, sekiz çokgene ise sekizgen denir.
Doğada çokgenlere örnek gösterebileceğimiz pek çok şekil bulabiliriz. Örneğin bazı çiçekler ve arıların bal yaptığı peteklerdeki gözenekler çokgen şeklindedir. Bütün çokgenler doğru parçalarından oluşur. Bu doğru parçalarından her birine kenar denir. Çokgenleri oluşturan bu doğru parçalarının birleştiği noktalara ise köşe adı verilir. Ayrıca doğru parçaları çokgenin içinde kalan bölgede birer açı oluştururlar. Bu açıların her birine çokgenin iç açısı denir. Çokgenin ard arda gelmeyen iki köşesini birleştiren doğruya ise köşegen adı verilir. Bir üçgenin bütün köşeleri birbiri ardına geldiğinden üçgenlerin köşegeni yoktur. Kenarlar, köşeler, iç açılar ve köşegenler çokgenlerin temel elemanlarıdır.
Çokgeni oluşturabilir misin? Oluştururken çokgen tanımındurmayı unutma. Harika! İstenen çokgeni oluşturdun. Üç iç açısı olan çokgen bir üçgendir. Oluştururken
Şimdi de arkadaşlar ee, özet bölümümüze geldik. Özete bir bakalım ne demiş. En az üç doğru parçasından birbirini kesmeden uçlarından birleştiren oluşturulan kapalı şekle çokgen denir. Çokgen kelimesi İngilizce çok kenarlı kelimesi gelir. Bakın bunlar hepsi çokgenler. Mesela ilk şeklimize bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört. Dörtlü. bir, iki, üç, üç. bir, iki, üç, dört. Bu da dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı kenar. Ya peki bunlar? Bunlar nasıl oluyor? bir, iki, üç, dört. Bakın burada sayamıyorum. Yani bu bir kapalı olması gerekirken açık olduğu için bu bir çokgen sayılmıyor. Doğru parçaları birbirine kesiştiği için bu şekil bir çokgen değil. Bakın kesişiyor. Buna bakalım. Şekli oluşturan parçaların bir tanesi doğru parçası olmadığı için bu şekil bir çokgen değil. Bakın biri şu, şunu bahsediyor. Bakın şunu. Ee, hatta bunun bir köşe mi olduğunu, bir kenar mı olduğunu bunu bile bilmiyoruz. Mesela bakın bu bir üçgen. bir, iki, üç üçgen, dörtgen. Bu bir sekizgen. Ee, çokgenleri adlandırılması, çokgen olan adlandırılmasının şekline kenar sayılarına göre adlandırılır. Örneğin üç kenar olan çokgene üç kenar, dört kenarı olan çokgene dört kenar, sekiz kenarı olan çokgene ise sekiz kenar denir. Şimdi, sev şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi birlikte soru çözeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilen bilgilere hangileri beşgen özelliklerindendir? Bakalım beşgen. beş tane iç açısı vardır. Bir doğru. beş köşesi vardır, doğru. beş kenarı vardır, doğru. Yani D şıkkımızdır. Hemen devam ediyorum diğer sorumuzla. Bunu ölçmemiz gerekiyor. Biz ölçemeyiz şu an. Ölçecek durumda değiliz ama e, bizim bir tahminimiz vardı. A şıkkıydı. Bakalım sizin tahminleriniz ne? Hemen diğer sorumuza devam edelim. Bakın sorumuzu okuyalım. Verilen şekli için aşağıdaki geometrik şekiller hangisi bulunmamaktadır? Bakalım. Ee, üçgen. Bakalım üçgen mi? Yok, hiç üçgene benzemiyor ama üçgen içindeleri var. E, dörtgen, beşgen, altıgen. Altıgen olabilir mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekizgen bu. Ee, ama içleri var. Şu içlerinde üçgenler var. Onun için A şıkkı. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu cevabı sizler için yaptık. Bu cevabı bulmayı unutmayın ve yorumlar kısmına yorum bırakmayı, like atmayı unutmuyoruz.
Belirler.
Dıt dıt.
Örneğin üç çokgene